Şimdi şöyle bir bakalım kendimize. Hayattayız, şuurluyuz, farklı duygularımız var. Tamam. Peki yaşama gerekçemiz ne o zaman? Hmm. Yaşama gerekçesini belirleyeceksek nedir abi? Mevcut şartları söyle bakalım önce. Ona göre yaşama gerekçemi belirleyeyim derim herhalde. Peki birinci olarak şöyle baksak olaya. Bak birader, bu evrenin varlık kaynağı. Bu evrenin varlık kaynağı madde ve enerji. Tamam. Sen de belli süreçlerden sonra şu anki hayata gözlerini açtın. Yani geçmiş süreci çok hızlı geçtiğimizi düşünelim. Tamam. Bir süre sonra da ölüp yok olacaksın. Yani şuur anlamında ölüp yok olacaksın. Hani atomların vesaire vesaire devam eder etmez zaten sen onun farkında da olmayacaksın. Geçtim. Birinci, birinci yol bu diyelim. İkinci yol. Şimdi sen ve içinde bulunduğun evren. Madde olsun, enerji olsun ve her şey. Evet. Şuurlu bir zatın var ettiği ve devam ettirdiği bir varlık olsun. Ben ve içinde bulunduğum evren. Tamam. Bu dünya ise geçici bir süreç ve o seni kendisine muhatap yaptı. Ve seni daimi olarak muhatap edecek kendisine. Daha sonra da. Hı, huzuruna alıp bu dünyadan başka bir aleme geçirip. Tamam. Şimdi şöyle bir soru akla geliyor. Arkadaş bu iki tane yol sundun. Hani iki tane seçenek gibi var gibi düşündük. Tamam. Bu işin gerçeği ne? İkisi de aynı şeyi göstererek konuşuyorsa. Ne demek o? Yani e, ikisi de diyor ki bak bu kainata bak diyor ikisi de. Bak evet. Bu kainat kendinden var. Öteki de diyor ki hayır bak bu kainatı görüyor musun? Evet. Bu kainatın varlığının kaynağı başkası. Şimdi bu iki ciddi farklı, birbirinden tamamen zıt farklı iki duruma, iki durumu düşündüğümüzde iki, ne olursa iki durumda fark etmez ki abi, ne olursa olsun ben kendi işime bakarım diyemezsin. Neden? Çünkü işimizin ne olacağına, bu iki durumdan hangisinin doğru olduğu veya hangisinin olduğuna karar verdikten sonra, en azından hangisine inanacağıma karar verdikten sonra işimizin ne olduğu belli oluyor. İşimiz farklı. İki durumda da bizim işimiz farklı. Birinci durum, her şey yok olacaksa benim aklıma çok bir şey gelmiyor ama ne yaparsan yap diyeyim ben kısacası. Bir şey yok yani kendimizde. Ne, ne yaparsan yap boşa gidecek, yok, yokluğa gidecek. Tamam. İkinci durum çok çok farklı. Yani bu dünyayı bir amaç değil, o zaman bir araç yapmış olmamız lazım. Eğer ikinci durum varsa. Birinci durum varsa zaten hiçbir şeyin bir önemi kalmıyor bana, benim anladığım kadarıyla. Bunun bir de ikinci inşallah e, videosunu veya de ilerleyen videolarını çekmeye çalışalım. Böyle bir düşünme, kendimiz de bir münazara yapmaya çalışalım bu şekilde.